I'll show you one. In the exhibition, you will find these stations everywhere. Would you like to learn more about a topic at home? Collect it with your wristband. Let's have a look. In the exhibition, you will discover scenes from the future. You can evaluate them with your wristband. Let's have a look. At the end of your visit, take your wristband to the future machine and get your vision card. And now off you go to the exhibition. Start over there. Hallo Menschlein. Willkommen in der Ausstellung. Nimm dir ein Armband und leg es an.
Merhabalar. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz bir transfer örneği tema olarak şunu baz almaktadır. Normalde biz bilgisayara çeşitli şeyler öğretmemiz gerekirken ona hiçbir şey öğretmiyoruz. Tema olarak bir kamera görüntüsü veriyoruz ve bilgisayardan diğer resmimizle birlikte arasındaki ilişkiyi çözüp ortaya şöyle bir sonuç çıkarmasını bekliyoruz. Kimi zaman böyle olabilirken kimi zaman da böyle olabiliyor. Teşekkür ediyoruz. İyi günler.
Merhaba, bu sensör bisiklet hem çevre hakkında bilgi toplayıp trafiğin nerelerde yoğun olduğunu, hava durumunu, tehlike olup olmadığını söylerken hem de sosyal yaşam alanlarını artırıyor. Bu bisikletten Berlin'de 30 tane var ve hem günlük hayat hakkında bilgi akışını internete yüklerken hem de insanların rahatça gezebilmesini sağlıyor.
Merhabalar, bu bir Nusfer. Nusfer ismini, Nusfer aynı zamanda canlı organizma anlamına gelmekte. Nusfer ve Priestley ismindeki iki bilim adamı yaşayan canlı organizmaların bir taklitini yapmışlar aslında burada. Bütün canlıların doğada bulunan çiçek, böcek ve her türlü varlığın bize tepki verdiğinden bahsediyorlar. Ve bunu yaparken de kırık bir kuş kanadından yola çıkmışlar. Bunu incelemişler ve aynı biraz içeriye baktığımızda da zaten kanada benzeyen şekillerle bunu vurgulamaya çalıştıklarını düşünüyorum. Bununla beraber içerisine 250 binden fazla parça, cam parçası, küçük sensörler, kızılötesi ışıkla çalışan sensörleri yerleştirmişler. Ve bu da tıpkı canlı organizmalar gibi ışığı, sesi ve hareketi algılayıp buna göre bize tepki vermeye odaklı olarak çalışan bir yapı olmuş. Yanına yaklaştığımızda daha fazla tepki veriyor. Aynı canlı organizmalar gibi bir nevi strese girdiğini ve daha fazla sensörün çalıştığını düşünebiliriz.
Bu şekilde, evet, çok bu şekilde bize tepki veriyor. Bütün içerisindeki sensörler ve lambalar 3D boyutunda 360 dereceyi algılama kapasitesine sahip. Sensörler de bu şekilde çalışma prensibiyle çalışıyorlar.
Şurada kitapçık var da. Ne o? Burası gidecek yer bulamadım.
Kedi.
Tamam, özür dilerim.